Ulan ne işler aldık başımıza arkadaş ya.
Ne oluyor abi? Kız nasıl?
Ulan kızı mı kalmış bunun? Kız bir adam oluyor, bir hayvan oluyor. Çok acayip şeyler oluyor Asım, çok acayip.
Acayip şeyler mi? Abi kız yollu mu yoksa?
Yavrum ben neredeyim, sen neredesin ya? Ben neredeyim, sen neredesin ya? Ay! Gördün mü? Aha buyur. Kapıyı da kapatıyor. Sen sağ, ben selamet. Ver şu anahtarları ya. Şşt, ver.
Abi Selen nerede?
Yavrum selam melen hepsi komple orada, görmüyor musun ya?
Selam burada. Öpmek ister misin?
Abi kız ağzından böcek çıkarıyor.
Asım Allah'ın adını verdim, gözünü seveyim ya. Bırak şimdi şu kelebeği böceği ya. Gel şu kapıya bir el at be kardeşim ya. Bunlar da açmıyor. Ne yapıyorsan yap.
Abi ya gül gibi kız ne hale gelmiş ya. He? Ağzından böcek çıkarıyor, hırlıyor, tıslıyor. Ya üç kuruş için yakmayalım şu kızı, he? Bırak bu işten anlayan birilerini bulalım.
Asım, Fikret abinin şovunu seyret. Eşek Asım, geç şu tarafa. Sen Diablo.
Diablo ne ya?
Onun aramızda özel. İçinde bulunduğun durumu terk et. Terk et lan. Oh ne güzel be. Yiyelim, içelim, sıçalım, kusalım. Çok güzel bir yere tezgah kurmuşsun ha. Çık, çık. Ne oldu lan buna, çalışmıyor? Sen mi oynadın lan buna?
Yo.
E niye çalışmıyor bu? Ya bırak ya, bırak ya.
Ne oldu abi? Bir sakin ol.
Ya Asımcığım, ben bu abiyle bir kere daha böyle yalnız başına kaldım. Bir kere daha böyle hacı erittim. Bu ikidir ya. Ya bunun adı karaktersizlik, şerefsizliktir yani. Ha ben otuz sekiz yaşında adamım ya. Ya ben bunun parasında pulunda değilim. Ben bu ibnenin peşindeyim ya. İbne bizi maymun yaptı ya. Ver şu çantayı ver. Bağır eşek gibi bağıran yok. Muhatap olma Allah'ını seversen bak kendini düşürüyorsun. Yüz alıyor pezevenk. Ben bırakıyorum abi.